Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Arkadaşlar, şimdi kitabımız Kur'an-ı Kerim'e baktığım zaman şu günümüzdeki durumumuz çok vahim. Yani hiç Kur'an'ı bir hayat yaşamıyoruz. Yani Rabbim Allah ne derse tersini yapıyoruz. Ama bir gün keşke diyeceğimizde Rabbim Allah bize Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Çünkü sözde hepimiz Kur'an'ı iman ediyoruz. Ama eyleme gelince, icraata gelince kimse kusura bakmasın. Tam tersini yapıyoruz. Diyelim bir giriş yapalım. Kur'an-ı Kerim'in 15. surenin Hicr suresinin 1-2. ayetinde. Elif Lam Ra. Bunlar ilahi vahyin hakikat apaçık ve anlaşılır şekilde anlatan Kur'an'ın ayetleridir. Gün gelecek, gün gelecek, gerçeği örtbas eden kafirler keşke Müslüman olsaydık diye hayıflanacaklar. Bak, şimdi biz şu anda yaşıyoruz. Hiç kimse hem Müslümanım diyor, hem Kur'an'a iman ettim diyor, hem Allah'ı çok sevdim söylüyor ama ölmek istemiyor. Acaba niye? Acaba niye? Bir insan öleceğini biliyor, %100, binde bin, milyarda milyar öleceğini biliyor. Niye ölmek istemiyor? Hepimiz suçumuzu biliyoruz. Fıtrat gereği, fıtrat gereği hepimiz suçumuzu biliyoruz. Onun için biz bir gün eyvah keşke demek istemiyorsak bizim fırsatımız var. Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an-ı Kerim'i açacağız. Hiç kimse soru sormadan bak. Hiç kimse ne soracaksak Rabbimiz Allah'a soracağız. Çünkü Rabbim Allah Kur'an'da bize ihtilafa düştüğün konularda müracaat edeceğimiz karanlıklardan aydınlığa çıkaracak olan tek kaynağın Kur'an-ı Kerim olduğunu bize haber veriyor bak. Bak Kur'an-ı Kerim olduğunu, ayetler olduğunu. Diyelim buradan En'am suresinin, Kur'an-ı Kerim'in 6. surenin 26. ayetine gelelim. Şimdi orada Rabbim Allah bize bir mesaj veriyor. Diyor ki onlar hem başkalarını Kur'an'dan engellerler hem de kendileri bundan mahrum kalırlar. Sonuçta kendini helak eder de farkına varmazlar. Ateşin başına durdurulduklarında, ah keşke, ah keşke yeniden dünyaya döndürülsek de Rabbimizin ayetlerine karşı yalana sarılmasak. Bak Rabbimizin ayetlerine karşı yalana sarılmazlar. Birilerine ayet okunduğu zaman hemen ne diyor? Şimdi ben iman etmedim diyemiyor. Kusura bakmasın, iman etmedim diyemiyor. Sen hadislere inkar mı giriyorsun? Ya hayır, ben Rabbim Allah'ın hadislerine iman ediyorum. Kur'an'dan başka hadis mi varmış?
Sen bu ayeti bilmiyor musun diye bu Kur'an-ı Kerim Zümer Suresi mesela örnek olarak Zümer Suresi 23 veya da Casiye 6 veya da Kehf Suresi 6 veya da Nisa Suresi 87 ayeti hatırlattığın zaman başka bir seferde sen peygamberi inkar geliyorsun. Ya diyor, peygamber kelimesi nereden buldunuz diyorum ya. Kur'an'da ne bir Resul nezir mürsel. Şimdi hangisi bunu peygamber kelimesi karşılıyor bunu? Filan. Yani uzun lafın kısası böyle bir tehlikeli durumumuz var. Yani inanmadığını açık açık söyleyemiyor. Başta böyle ben ne söylesem söylesem diye ayetlere teslim oldum diyemiyor. Yani Nur suresinin 47. ayetin kapsamına giriyor. 51. ayetin kapsamına semînâ ve atane teslim oldum Allah'ım ya Rabbim diyemiyorlar. Evet. Ah keşke yeniden dünyaya döndürülsek de Rabbimizin ayetlerine karşı yalana sarılmasak ve müminlere olsak dediklerini onların halini bir görmeliydin. Bu ayetler bize hiç mesaj vermiyor. Bu ayetler bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim'de değil mi? He? Değil mi? Bakara suresinin 163. ayetinde Rabbim Allah iki ilahtan bahsediyor. 164. ayette de ilahlık vasıflarının Allah'a ait ilahlık vasıflarının saydıktan sonra 165'te diyor ki Allah'a birilerini Allah'a denk tutanlar, birilerini Allah'a denk tutanlar Allah'ı sever gibi onları severler. İman edenler Allah sever. Her süddeten keşke ölüm anında herkesin yer gideceğiz ben gösterir zaman keşke devam başlıyorlar. 167'de diyor ki Rabbim Allah peşlerinden gidenler, peşlerinden gidenler, şu mesela şu tarikatlarımız, mezheplerimiz, mesela şu hocaların peşinden gidenler, ölüyor Kur'an okutanlar, ıskat devir mevlid okutanlar, hatim ettirenler ölülerine, dua ettirenlere hatırlatılır. Gidenler de diyecekler ki keşke bizim için, bak keşke bizim için dünyaya bir daha dönüş olsaydı da bak bizim arkamızdan dua edin, helva, lahmacun, pilav dağıtın, ıskat devir yapın demiyorlar bak, demiyorlar bunu ya. Bak dünyaya gelmek istiyor. Hani Mü'minun suresinin 23. sure 99. ayetine onlardan inanmadan biri ölüm gelince keşke bir daha ben hak verirse de iyilerden olsam diyeceğim. O gün gelmeden önce ne yapacaksın yapın diyor. Bak keşke. Yani uzun lafın kısası biz arkadaşlar ne olursunuz be, ne olursunuz, ne olursunuz. Ben fazla ayet okumak istemiyorum ama şimdi nasıl diyeyim? 27. surenin, pardon 25. surenin Furkan suresinin 27. ayetinden iki ayet okuyayım. Ondan sonra Zümer suresinden bitirelim. Bir çıkış yolu bak. Kur'an-ı Kerim çıkış yoludur arkadaşlar. Herkes Kur'an-ı Kerim'e göre hayat yaşarsa ne ölmekten korkar, ne öldürülmekten, ne dünya sıkıntılarından. Hepimizin birer burada emanetçi olduğumuzu, bütün bu imkanlar bize emanet olarak verildiğini anlar ve ona göre hayat yaşar. Evet, Furkan Suresi 25. surenin 27. ayeti. Rabbi Allah orada diyor ki Ve o gün vahye sırtını dönen kişi, bak vahye Kur'an'ı sırtını dönen kişi, maalesef ki maalesef durumumuz ortada. Aha ben Eskişehir'deyim, çarşıya çıkıyorum. Aha bugün yine hava soğuk olmasına rağmen Eskişehir'in en işlek caddelerinde yalvarırcasına, yalvarırcasına, yalvarırcasına. Ama bir tek insanın ilgisini çekmiyor. Bir tek insanın ilgisini çekmiyor. Kişi pişmanlıktan parmağını ısıracak ve diyecek ki ah keşke, ah keşke ben de Allah'ın mesajlarını tebliğ eden elçi ile beraber aynı yolu tutmuş olsaydım. Yunus Suresi'nin 15. ayetinde, Araf Suresi 203. ayetinde, En'am Suresi 50-51. ayetinde, Ahkaf Suresi 46 Suresi 9. ayetinde Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi Nebi Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'e uyduğunu, Kur'an-ı Kerim'i uyguladığını, Kur'an'ın dışında hiçbir, mesela bütün sorular Muhammed Aleyhisselam'a soruluyor. Cevabı kim veriyor? De ki, sana kıyamet sorar, de ki, sana yetim sorar, sana kadın de ki, hep de ki, de ki, de ki, de ki. Hiçbirine Muhammed Aleyhisselam cevap vermiyor. Bu ayetler boşuna değil herhalde Kur'an-ı Kerim'de. Onun için bak, keşke elçiyle beraber aynı yolu tutmuş oldum. Ah ne olaydı falancaya halil dost edinmeseydim. Falanca halil dost edinmeseydim. Andolsun, andolsun ki o bana gelen Kur'an'dan beni uzaklaştırdı. Yok abdest okunamazsın, yok sen anlamazsın, yok sen Arapça bilmiyorsun, yok sen esbabınızı bilmiyorsun. Yani bu kadar Kur'an'dan uzaklaştırmak için ama amaçlarına ulaşmışlar. Amaçlarına ulaşmışlar. Yani şu anda şu Müslüman olduğunu iddia edenlerin hayatında Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim yok. Kimse kusura bakmasın. Hala toplum ölüyor Kur'an okuyor. Daha hala ben Kur'an-ı Kerim'e göre boşanmış bir aile görmedim. Öksüzler, yetimler saçılıp kalıyor. Bu kötü yollarda gidenler. Çocuklar kimin çocukları? İşte bu boşananlar çocukları. Şu boşananların çocukları. Onun için kimse kusura bakmasın. Benim uzaklaş demek ki şeytan, ha bunlar şeytan oldu işte bak. Şeytan deyince hani Nas suresinde yüvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Bu şeytan cinlerden dolu insanlardan. Kim bu Kur'an'dan uzaklaştırırsa şeytan işte bu. İşte şeytan bu. Demek ki insanı yüzüstü bırakıp rezil ediyorum şeytan. O gün işte o gün Allah'ın mesajını tebliğ eden elçi şöyle şikayet edecek. Ya Rabbim, Ya Rabbim, benim şu kavmim bu Kur'an'a hep sırt çevirdi. Şefaat bekleyenler şikayet edileceğini aklından çıkarmasınlar. Şefaat bekleyenler şikayet edileceğini aklından çıkarmasınlar. Şimdi gelelim Zümer, Kur'an-ı Kerim'in Zümer suresi diye bir sure var. 39. sure.
Öyle bir sure ki, öyle bir sure ki onun 53. ayetten itibaren bu benim her zaman söylediğim bu çıkış yolu. Bu çıkış yolu. Yani bir insanın yani kötülüklerden çıkış yolunun Rabbim Allah tarafından reçetelendirilmiş bir özeti. De ki, de ki bak yine de ki, de ki diyen kim? Rabbim Allah. O gün Muhammed Aleyhisselam, bugün bizler. Ne diyeceğimişik? Ey kötülük işle kendini harca yazık eden Allah'ın kulları. Sakın Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyin. Allah rahmet eylesin. Ne kadar güzel ya. Allah rahmet eylesin. Rabbim Allah da başına emredersin diyecek. Tövbe suresi 71. ayetini, Bakara suresi 213. 218. ayetini, En'am suresi 155. ayetlerini aklınızdan çıkarmayın. Orada Allah kime rahmet edeceğini söylüyor. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Zira o çok eşsiz bağışlayıcı ve sonsuz rahmet kaynağıdır. Bu manşet. Gazetedeki manşet gibi manşet. Şimdi Rabbim Allah altın dolduracak. Şimdi azap ölüm gelip sizi bulmadan önce, ölüm bulmadan Rabbinize yönelin. Kime? Ölüm gelmeden önce ne yapacakmışık? Rabbimize yönelecekmişik. Ve ona yürekten teslim olun ki aksi halde hiç kimsenin yardım göremezsiniz. 55. Evet, bu azap hiç farkında olmadığın bir anda ansızın başına gelmeden önce Rabbinizden size indirilen Kur'an'ın en güzel olan Kur'an'a uyun. Ne uyacakmışık Kur'an'a? Kur'an çarpar. Kur'an çarpar. Ya ben hiç Kur'an çarpmış kimse görmedim hayatımda. Ya bunu söyleyenler hangi ayete dayanarak söylüyorlar ya? Yazık değil mi, günah değil mi, ayıp değil mi ya? Ki sonunda şunu demek zorunda kalmayasın. Eyvah! Eyvah! Allah'a karşı işlediğim kusurlardan ve gerçeklerle alay edenler olduğum için yazıklar olsun bana. Ya yazıklar olsun bana. Yahut keşke, yahut keşke Allah zorla da olsa beni doğru yola iletseydi de ben de Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan olsaydım. Veyahut azabı görünce ölüm anında keşke bana bir kere daha dünyaya dönme fırsatı verilse de ben de iyi ve güzel işler yapanlardan olsaydım. Hayır, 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 hayır. Tam aksine vaktiyle ayetlerim sana gelmişti de sen onlar karşısında yalana sarılmış, büyüklük taslamış ve kafirlerden olmuştun. Git okuyayım be. Kıyamet günü Allah hakkında yalan söyleyen suratlarının kapkara kesini görürsün. Kul hakkından gelme, nasıl gelsen gel. Nerede yazıyor bu? Bu ayeti ne yapacağız o zaman? Böbürlerini büyük taslayanlar için cehennem yer mi yok? Allah günahlardan sakınanları başarılı sebebi kurtaracaktır. Onlara kesin azap dokunmayacak ve onlar üzüntü çekmeyeceklerdir.
Ne yapalım arkadaşlar? Evet, çıkış reçetesi bu. Kur'an-ı Kerim. Biz Kur'an-ı Kerim'e göre hayat yaşarsak, Kur'an-ı Kerim'e göre hayat yaşarsak, Rabbimiz huzuruna gittiğin zaman Hakka suresinin 10, buyurun okuyun amel defterimi diyenlerden ne olmayalım? Evet. Benim de çok böyle dikkatim çeken bir ayet var. Hepimiz bu ayetin muhatabı olalım. Hud suresi 11. surenin 116. ayeti. Çok ayet okumak istiyordum ama yani çok uzun olunca dinlenmiyor. Okuyun. Bak ben sana bir itirafta bulunayım ben. Hiç kimse Allah gibi Kur'an-ı Kerim'i anlatamaz. Hiç kimse, bak hiç kimse anlatamaz. Yemek yerken nasıl ben yemeğin lezzetini alıyorsam, Kur'an okuduğun zaman ister inanın ister inanmayın. Bazı zaman tek başıma Kur'an okuduğun zaman öyle bir ağlamak geliyor ki içimden, öyle bir ağlamak geliyor ki sanki ilk defa okumuşum gibi o kadar çok etkileniyorum. Evet. Keşke çıksaydı. Keşke çıksaydı. Keşke çıksaydı. Sizden önceki nesiller arasında kendini kurtardığımız küçük bir azınlık dışında yeryüzündeki bozulma ve çürümeyi engellemeye çalışan akıllı ve şuurlu kimseler ne yazık ki çıkmadı. Sanki bugün var mı sanki? Bugün yine yok. Samimi söyleyeyim, yok arkadaşlar. Yok. Ne olursunuz be. Ne olursunuz. Hadi eyvah deriz. Bak her zaman söyleyeyim, yine söylüyorum. Benim Kur'an-ı Kerim'im yok diyene ben gönderiyorum. Ücret almıyorum, para almıyorum, almadım, almayacağım. Yeter ki okunsun. Herkes kendisi istesin. Bak ne diyorum? Bu Kur'an-ı Kerim herkes kendisi okuyacak. Ne öğreneceğizse Rabbimiz, sahibimiz Allah'tan öğreneceğiz. Onun için Cenab-ı Allah kim diyor? Evet o kim? Benim, sensin işte. Bir azın dışını yeryüzündeki bozulma ve çürümeyi engellemeye çalışan akıllı ve şuurlu kimseler ne yazık ki çıkmadı. Yanlışlar içindeki çoğunluk ise ferah ve zenginin cazibesinden kapılarak şımarak günaha gömüldüler. Evet, maalesef ki maalesef Furkan Suresi 18. ayetinde de Rabbim Allah öyle zenginlikle şımaranların durumunu anlatıyor. Evet, her zaman olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bugün de yine İbrahim Suresinin 52. ayetine ondan okuyayım, onu okuyayım. En'am Suresinin, İbrahim Suresinin 52. ayeti. İşte bu Kur'an. İşte bu Kur'an. Bununla uyarısınlar. Neyle? Bununla uyarısınlar. Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler. Arkadaşlar, Kur'an okurken şuna dikkat edelim. İlah ve kulluk. İlah ve kulluk. Her elçi toplumuna varıyor, söylediği tek şey, tek şey Allah'a kul olun, Allah'tan başka ilah yok. Enbiya suresi 25. ayet. Araf suresinde de bütün elçilerin teker teker söyledikleri yine bu.
İlah olduğunu bilsinler ve temiz akıl sahipleri. Arkadaşlar biz temiz değiliz. Hocalardan, mezheplerden, tarikatlardan, ehl-i sünnetten kirliyiz arkadaşlar. Kirliyiz. Mesela ben 69 yaşındayım. Ben senelerce Arapça okudum. İlk kere hafızlık yaptım ama 47 yaşında Kur'an-ı Kerim'den tanıştım. Tanıştığım zaman o kadar kötü pozisyon dedim ki ben iki kere hafızlık yaptığım için 140 kişi şefaat edecektim. Ben cennet kendim garanti görüyordum. Nisa suresi 49. ayetini ben bilmiyordum. Necm suresi 32. ayetini ben temize çıkarma ayetini ben bilmiyordum. Kur'an okuduğumuz, anladığım zaman hem kafirmişim, hem kafirmişim. Yunus suresi, Rum suresinin 13. ayetine göre Yunus suresinin 18. ayetinde müşrikmişim. Utancımdan yere dibine giresim geldi. Biliyor musun? İşte Kur'an böyle bir kitap. İnsanı karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Temiz akıl sahibi öğüt alsınlar diye temiz akıl sahipleri kirli tabaktan hiç kimse yemek yemez. Evet, biz önce kendimizi bir formatlayacağız, bir rasatlayacağız. Fabrika ayarlarımıza geri döneceğiz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Herkes fabrika ayarlarına geri dönecek. Yaratılışımıza geri döneceğiz. Fıtratımızı Rum suresi 30. ayetine göre Rum 30. ayetin kapsamına gireceğiz diye bütün insanlığa bir tebligattır, bildiridir. Telefon numaram her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Telefon numaram 0544 686 20 26. Kim okuyacaksa kendisi istesin, ben de göndereyim. Yeter ki istesin, yeter ki istesin, ben göndereyim. Bak bunu yürekten, canı gönülden yürekten söylüyorum. Ben tanıyanlar tanırlar. Ben İstanbul'da Kur'an-ı Kerim'den tanıştım. Senelerce kapı kapı şehir şehir gezdim. Ne olursun Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuyalım yalvardım. Rabbim Allah da bana kitabını bastırıp dağıtmayı bana nasip etti. Ben de bunu heyecandan yapıyorum. İnşallah Rabbimin huzuruna, Rabbimin rızasını kazanıp da varanlardan olurum diye hepimiz Allah'a emanet olalım. Başka bir derste yeniden buluşmak ümidiyle hepimiz Allah'a emanet olalım.